Merhaba arkadaşlar. Ruby Charon Bir Bedensel'in Macerası 11. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Evet, Bir Bedensel'in Macerası dedik ama karşımızda bir okçu ninja var. Neden var? Hemen açıklıyorum. Biliyorsunuz ki yağma serisi yapıyoruz. Bu yağma serimizde okçu ninjamız yağma farmı yapıyor. Bugün Şeytan Kulesi'ne ayırmıştım ama Şeytan Kulesi o kadar verimli gitmedi. Çünkü içeride bir türlü kalıcı olamıyoruz. Gelip üstü atıyorlar, gelip pelerin atıyorlar, kesenler oluyor falan derken tabi sadece biz oynamıyoruz bu oyunu. Her zaman da belirtiyorum. Farklı kişiler de var. Normal yaşandı bazı şeyler. O yüzden de çok verimli olmadı ama dolu dolu 2 saat geçirdi. Yani onu söyleyebilirim. Yaklaşık olarak 12 tane şeytan hatırası artılı, 107 şeytan hatırası, mücevherlerde 70-50 falan gidiyor. Evet, bir sonraki durağımız lanet kitabı olacak. Lanet kitabı kasacağız. Tabi bilinmeyen tılsım, artılı artısız KDP. Tabi lanet dediğimiz zaman KDP de işin içine giriyor. Bakarsınız bir artı 40-50 ortalama. Ben de o şans yok, merak etmeyin. Mesela koskoca sürgün avımızda 37 ortalama bir tane zehir düştü. Ona da baktım hani 10-15 M falan ediyor. Yani para bile değil. Artı 0 haliyle baktığımız zaman. Onun dışında evet, beta farmı yaptım bugün. Yaklaşık bir 3 saatlik beta farmı gerçekleştirdim. Yoruldum açıkçası. O yüzden de çarı götürdüm. Sürgüne okey kasmaya, aynı zamanda tabii ki level kasmaya bıraktım. Şöyle arkadaşlar hemen bedenselimizde şöyle bir kenarda 2 won görüyorsunuz. Bu 2 won para bir artı 9 gümüş bileziğimiz vardı. 10 ateş 5 derece hatırlarsanız. Onu satmış bulunmaktayım. Yani şöyle bir 4 won param vardı aslında. 1,5 won nereye gitti? Kostüm efsunladım. Yani doğru düzgün bir şey gelmedi. Aslında var ya, öyle ormanlık güzel efsunlar geliyor ki hani geçmeye kıyamadım ama geçmek zorunda kaldım. Çünkü benim ormanla şu an hiçbir işim yok. O yüzden de mecburen bozduğum efsunlar da oldu tabii. Bir buçuk won'a gele gele bununla mı durdun diyeceksiniz ama gerçekten bir şey gelmiyor şu an. Hele ki 3 efsunlu efsunladığınız zaman ekstra bir şey gelmiyor. Ama şuraya sadede geliyorum hemen. Bu bir buçuk won'un 90 M'si, yani bizim bu 3 saatteki beta farmında yapmış olduğumuz hani bossları ve metinleri keserken düşen itemlerden satıcıya götürüp sattığım bakiyeydi. Şimdi 90 M oradan cebimizde. Onun dışında şöyle hemen pazarımı açıyorum.
218 M'lik bir satışımız var. Bu satışın tamamı beta'dan elde etmiş olduğumuz para arkadaşlar. Bir yank dahi farklı bir ürün yok içinde. Yaklaşık olarak baktığımız zaman yani şu anda çok rahat bir şekilde 3 won 10M parayı biz cebimize koyduk beta map'ten. Bu kesin. Bunu rahat rahat söyleyebiliyorum. Satılacak tabii 3-5 parça item. Aynı zamanda 1.5 wonluk karanlığın sandığı var. Yani 5 wonluk bir gelir elde etmiş olduk aslında. Total 3 saat içerisinde. Hani bu video editlemedir, işte kanalla uğraşmadır falan derken aslında onlar yordu. Farm değil. Yoksa bu farmı bir yakın zamanda günlük 8 saatlere kadar falan çıkaracağım. Yani evet, güzel bir getirisi var beta map'in. Tabii şu an karanlığın sandıkları satışa gidiyor. Neden satışa gidiyor? Aslında bir önceki bölümde bahsetmiştim. Şu anda 3.5M sandık fiyatının tanesi. Sandık fiyatları düşerse açacağız tabii. Ha, belki o zaman işte zümrüt küpe olayı var biliyorsunuz. Çıkarsa içinden o zaman daha karlı oluyor tabii. Ama tabii S'ler ve S'lar devreye giriyor. Evet, bu arada lafı çok uzattım. Fazla da uzatmak istemiyorum. Doğru tahmin ettiniz. Bu bölümün adı Nefrit. Nefrit Körfezi'nde hemen devam ediyoruz. Evet, Nefrit Körfezi'ndeyiz. Şu anda Triton'un diyarına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi haritamız yine iki bölümden oluşuyor. Sol taraf, sahil tarafı, buz tarafı. Burada General Kappa, Triton, General İstakoz ve Kral Yengeç adında 4 adet boss'umuz var. 2 gezgin, 2 sabit. 3 adet metin spotumuz var. Birinci spot, ikinci spot ve üçüncü spot. Yani şu sarı alana çok geçmeden, tabi bazen buraları atabiliyor. Ama daha çok sahil tarafında Mağrurluğun Metni adında böyle sarı turuncu bir görünüme sahip metin. Şimdi General Kappa'dan başlamak istiyorum. Hemen bakalım. General Kappa sabit bir boss değil. Her yere spawn edebiliyor. Yani şu alanı en baştan, yani şu arka taraf dahil şuraya kadar. Ya bazen şu tümseyin arkasına dağıtabiliyor arkadaşlar. Oraya da bakarız. Eğer bütün bosslar yerinde duruyorsa. Evet, bossları dönen var. Evet, burada Triton'un mekanı. Triton da burada olur. Ben bir bossları bulayım, geleyim. Evet, ilk boss'umuz Triton.
İsmi o kadar güzel ki. 20K kadar bir hasara sahibiz neredeyse. Yalnız yanımda yaşam yokmuş. Keşke almış olsaydım. Sorun yaşayabiliriz. Düşe kalka keseriz. Şöyle kritiğimiz, derecemizi basalım. İyi, güzel tekte gitti. Yani gerçekten kayda girdiğimde sinirlenmiyorlar. Bu da benim hoşuma gitti. Karanlığın sandığımızı alalım. Biraz burayı hızlı dönelim. Çünkü burayı dönen kişi sayısı çok fazla. Niye bu map'i bu kadar seviyorsunuz bilmiyorum ama Nefrit'in seveni çok. Diğer map'ler bu kadar dönülmüyor. Şimdi bu alanda gezgin boss'umuz olan ya da rastgele spawn olan General Kappa'ya bakınıyorum. Yani şuralara falan da bakmak istiyorum. General Kappa buralara da bazen spawn olabiliyor ki evet, çok güzel denk geldi. Bunu da göstermiş oldum. General Kappa da bizden 20k kadar bir hasar yiyor. Güzel. Gayet kolay olan bir boss. Cesaret pelerinimizi, tecrübe yüzüğümüzü ve karanlığın sandığımızı alalım. Karanlığın sandığı drop'u %100 değil. O yüzden eldiven takmanızı öneriyorum. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Sabit bosslarda karanlığın sandığı drop'u %100. Gezgin bosslarda %100 değil. Yani örnek veriyorum, Triton sizi zorlayabilir. Elementer korunma takmak isterseniz takın. Zaten kolay kesilen boss'un drop'u da sabit olmuyor. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Burası da bu arada ikinci metin spotumuz. Şu anda geçmiş bulunmaktayız. Metinleri kesmişler ya da daha iç alanlara da atmış olabilir. Çünkü denk gelmedik. Evet, burası da General Istakoz'un mekanı. General Istakoz da gezgin boss'tur arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz sol üst köşenin her tarafına atabilir. Ben attığı alanları da size teker teker göstereceğim hemen. Öncelikle keselim. Çok kolay kesilir. General Kappa'dan daha kolaydır kesimi. Evet, gayet temiz kestik. Karanlığın sandığımızı aldık. Cesaret pelerini var mı? Var. Aldım. Devam ediyorum. Normalde itemleri toplar satarım. Ama şu an size bir şey gösteriyorum. Bir de mağrurluğun metni keselim birlikte. Hemen çok seri bir şekilde.
Bu arada bu Nefrit kaydını 3. alışım. Arkadaşlar bossları bırakmıyorlar. Hani giriyorum, tam başlıyorum. Hani kontrol ediyorum map'i. Evet, bosslar duruyor. Hop 5 dakika sonra ben daha işte Triton'a geçmişken bütün map'i dönmüş oluyorlar. Evet, tamam, buradan da drop'umuzu aldık. Gördüğünüz gibi artı 7 muharebe attı. İki Efsunlarını yine 5-10 M'den satabilirsiniz. Artı 7 item droplarını hafife almayın yani. Evet. Şimdi General Istakoz demiştik. Oradaki zaten kesimi gördünüz. Bir noktası burası. İkinci noktası şu koridor. Şöyle atabilir. Üçüncüsü burası. Dördüncü taraf şu taraf. Bir de şu arkaya atabiliyor. Yine buraları da kontrol etmekte fayda var. Ve burada da bir sabit boss'umuz var. Kral Yengeç. Biraz zordur. Yani Triton'dan daha zor diyebiliriz. Çünkü kritik hasarı oldukça yüksek bir boss. Hemen şöyle biz de kendisini kesmeye çalışalım. Umuyorum tek atmaz çünkü yaşam yok. Gördünüz canımı, evet. Düşmüş bulunmaktayız. Hemen kesip geliyorum. Vallahi tam tek atıyordu var ya, böyle son yani kılıcı salladım böyle. Çok güzel oldu. Evet, şimdi hemen drop'umuzu da toplayalım tabii ki. Ya işte bu levelin nesi güzel? Full drop alıyorsunuz arkadaşlar. Hani full drop almamanız neredeyse çok zor. Şu an sunucu event olarak Yeşil Ejderha Fasulyesi eventimiz var. O yüzden şu an bu spotları kesebiliyoruz. Yoksa mümkün değil, Nefrit'te adım atacak yer bulamıyorsunuz. Geçtim boss kesmeyi. Görüyorsunuz 3 tane metin spotundan sadece biri duruyordu. Örnek vermek gerekirse. Şimdi geldik haritanın ikinci bölümü, toprak bölümüne. Korluğun metni gördüğünüz gibi bizi karşıladı. Korluğun metni de yine 3 spottan oluşuyor arkadaşlar. Şurada bir köprü bağlantısı var. Buraya kadar şu gördüğünüz sarı hani zincirlemeli bir yol var. Bu alan Korluğun metninin birinci spotu. İkinci ve üçüncü spot da burada. Burada da bize iki tane boss ev sahipliği yapıyor. Hemen şimdi onları da göstereceğim. Devam edelim. Sohbete de gidelim. Zaten Ejderha Ateşi burnu kadar uzun olmayacak. Bölümümüzün içerisinde yer vereceğiz. Yani bir 5 dakika bitmiş olacak. Evet, hızlı dönülüyor Nefrit.
Şimdi arkadaşlar burada bir tane sabit, bir tane de gezgin boss'umuz var. Bunlardan bir tanesi gezgin olan kemik surat. Birinci spawn noktası burası. Burada değil. Devam edelim aşağı doğru. Evet, bu alanda bizim sabit boss'umuz olan Kızıl Reis'in alanı. Evet, Kızıl Reis de burada zaten bizi bekliyormuş. Kızıl Reis'e yarı insan efsunu işliyor. Üzerimizde de yarı insan efsunu çok olmadığından hasarımız biraz düşük. Tabi toprak grubundan, yani toprak hasarınız yüksekse yine, yani örnek veriyorum, mükemmel bir safirle daha rahat kesilen bir boss. Şöyle alalım onu. Evet, kesim biraz uzun sürecek. Kesilmeye yakın geliyorum. Evet, boss'umuz da kesildi. Şimdi hemen drop'umuzu da alalım tabii ki. Yerde bırakmak olmaz. Yeşil ejderha fasulyesi de attı bu arada. Başka bir event olsa hayatta atmaz. Gördüğünüz üzere. Karanlığın sandığını alıyorum. Cesaret pelerini var mı diye hızlıca bir bakıyorum. Varsa da göremiyor olabilirim. Aşırı drop var yerde ama tamamı cacık. Yani keşke işe yarayan bir şeyler atmış olsaydı. Evet, burası kemik suratın ikinci spawn noktası arkadaşlar. Burada da olabiliyor. Biraz küçük bir boss, o yüzden görmekte zorluk yaşıyoruz. Burada yok. Biraz daha şöyle iç tarafa doğru gidiyorum. Hani yürüme ihtimaline karşı bu arada. Burada spawn olmaz. Ha, yürüme ihtimaline karşı. Uzun zaman kesmeyebilirler. Oraya doğru gidebilir. Gezgin bir boss zaten pek yerinde yani durmuyor. Korluğun metnini görüyorsunuz. Bir tane daha. Biz köprüden karşıya geçelim. Bir de şuradaki alanda spawn olabilir kemik surat. Bakalım orada mı? Artık zaten son boss'umuz. Son hikayemiz. Şu kalabalıkta olabilir mi diye bakıyorum. Yani öyle çok büyük bir numarası yok. Şu çukurda genelde... Aa, bu arada kemik surat burada. <laughs> Bizi bekliyor. Dördüncü yani spawn noktası ama burada çok nadir atar. Hani her zaman karşılaşmazsınız. Burada metin daha çok görürsünüz. Tam böyle laf ağzımdayken karşıma çıkması da güzel oldu. Ve kemik suratla göstermek istiyordum. Akmaz kokmaz, sizi üzmez. Öyle tek atmaz. Hızlı ölür. <laughs> Kolay kesilir. Sevdiğim bir boss çeşididir kendisi. Tabii ki karanlığın sandığı drop'u garanti değil. Şöyle karanlığın sandığını alacağım sadece. Görürsem inşallah. Evet, gördüm.
Cesaret pelerinimiz yok. Evet, Nefret Körfezi de bu şekildeydi. En sevdiğiniz map olarak adlandırıyorum ben burayı. Evet, tabii ki sıradaki map'imizde Yıldırım Dağları olacak. Yıldırım Dağları'nda Şimşek tarafını seviyorsunuz biliyorum. Toprak tarafını pek sevmiyorsunuz ki toprak tarafında evet Kral Boba biraz sorun. Dün ben bir böyle hani gittim bir baktım. Cor Draconis etkinliği vardı. Normalde hayatta hiçbir boss'u boş bırakmazlar ama bir tek Kral Boba duruyordu. Yani kimse kolay kolay uğraşmıyor. Haklısınız yani, bir şey de diyemiyorum. Acayip bir boss. Evet, şimdi arkadaşlar pazarımızda satışlar da oldu. Buradaki görmüş olduğunuz şu bakiye, yani 4 won var şu an burada. 1 won ve 300 M'de yang olarak. 90 M'de üstümüzü almıştık. Biliyorsunuz. Yani Ejderha Ateşi Burnu'nun bize getirisi net 5 won oldu. Artık bu saatten sonra kalan BK'lar gittiğinde ben onları artık Ejderha Ateşi Burnu'nun kârı olarak saymam. Onu da belirteyim tabii ki. Ben küçükten Yıldırım Dağları'na geçiyorum ve hemen yeni bölümü çekiyorum sizin için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.